Merhabalar, bu videoda çok basit ama çok lezzetli bir tariften bahsedeceğim. Namıdiğer patates kızartması. Ama bunu yapmak için sadece bir tava kullanacağım. Ve kendi yapma stilimle yapacağım. O yüzden her yerde bulamayacağınız şekilde olacağını tahmin ediyorum. Bunun için malzemelerimiz bir tek patates, biraz tuz, biraz da yağ gerekiyor. Patateslerimizi soyuyoruz. Önce şöyle soyma aletiyle tam bir amatör şekilde patatesimizi soyduktan sonra kesme işlemine geçeceğiz. Evet. Şimdi pislikleri atayım. Hemen geleyim. Evet, patateslerimiz kesilmeye hazır. Bu patates fazla oldu. Bunu kenara ayırıyorum ve patatesleri kesmeye başlıyorum. Nasıl kesilecek? Önce ikiye bölüyorum böyle küçük patatesleri. Sonra ikiye böldüm, bir daha ikiye bölüyorum. Sonra bunu da ikiye bölüyorum. Yani şu şekil kesilmesi gerekiyor. Bu yöntemle patatesi tavada pişirebilmek için. Evet. Şimdi diğerlerinde küçük patates oldukları için sadece 4 parçaya bölmek yeterli. Çok kolay oluyor böyle küçük patatesleri bu tarz pişirme yöntemiyle pişirmek. Şimdi böyle kestikten sonra ki karar verme aşamasında kaç patates olacağını şöyle belirliyoruz. Bu bütün patates dilimleri tavanın tabanına değmesi gerekiyor. Hiçbir patates dilimi tavanın diğer patateslerin üstünde kalmaması gerekiyor. Böylece bunu düşünerek, bunu hesaplayarak bu tarifte ne kadar patates olması gerektiğine karar verebilirsiniz. Yani bir avuçtan biraz fazla patates aslında. Daha doğrusu iki avuçtan. İki avucunuzu birleştirip iki avucunuzu dolduracak kadar patatesi kullanırsanız, mesela şöyle, evet, o patateslerde biraz fazlası olarak düşünürseniz şu şekil bir patates malzeme boyutunu buradan çıkarabilirsiniz. Tavamız vardı. Tavamıza ben yağ dökeceğim. Ne kadar yağ olacağını da göstereceğim. Tavaya da şöyle gördüğünüz gibi azıcık bir yağ döküyoruz. Çok fazla değil. Çünkü bundan sonraki taktik sayesinde az yağla patatesimizi pişirebileceğiz. Şimdi ocağa geçelim ve orada pişirmeye başlayalım. Ocağımızın altını açıyoruz. Benim elektrikli ocak. Ben neredeyse maksimumda açıyorum. Burada görebilirsiniz. Sizin gazlı ocaksa Hemen hemen en yüksek ateşte, yükseğin bir altında açarsanız yeterli olur. Biraz yağın kızışmasını bekliyorum. Elimle şöyle kontrol ediyorum. Yağ ısınmış mı diye, tava ısınmış mı diye. Peki nasıl pişireceğiz? Bir kapak kullanacağız. Patatesleri attıktan sonra bu kapağı da üstüne koyacağız ve patateslerin başında durup sürekli tavayı çevirmeniz gerekiyor. Böylece 5-10 dakika içinde bütün patatesler çok güzel kızarıyor ve çok güzel şekilde pişiyor. Evet, yeterince ısınmış. Artık patateslerimi tavanın içine bu şekilde kaydırarak koyuyorum. Gördüğünüz gibi 25 santimlik, 30 santimlik bir tava. İki avucumu tıka basa dolduracak şekilde patates dilimleri anca doldurdu. Hatta tam dolduramadı bile. Biraz daha boşluk var. Aslında o son patatesi de koyabilirmişim. Önemli değil. Bu anda üzerine biraz tuz serpiyoruz. Bu artık sizin ne kadar tuzlu patates yemek istediğinize bağlı. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Hemen bütün patatesler yağlansın diye şöyle bir çeviriyoruz. Çevirdim çevirdim. Sesi kesildi. Yağ çünkü soğudu. Şimdi tekrar ısınıp pişmeye başlaması lazım. Bundan sonra yapacağımız işlem tavanın başında durmanız gerekiyor. Tavanın başında durup her dakikada bir aslında ya da en fazla 2 dakikada bir tavayı aynen bu şekil çevirmeniz gerekiyor. Bazen çevirme yetmiyor çünkü patatesler ters düz olmuyor. O zaman da böyle bir spatula yardımıyla kapağı açıp patatesleri şöyle kendiniz çevirmeniz gerekiyor. Ama genelde kapağı açmayın. Açmamaya çalışın çünkü bu kapak sayesinde içeride bir sıcak hava, yağlı ve yağ ve su buharından oluşan sıcak bir hava oluşuyor. O hava sayesinde patatesler böyle kızarmış gibi, yağda kızarmış gibi pişiyor. Çok güzel oluyor. Ayrıca tavanın dibine değen tarafları da çok güzel şekilde kızarıyor. Ve çok hızlı pişiyor. Yani 10 dakika içinde, en fazla 12-13 dakika içinde bu patatesler tamamen pişmiş olacak. Evet, arada bir, hatta şu an 30 saniyede bir çevirmiş gibi oldum. Yakmadan tabii ki sık sık çevirmek lazım. Evet, yeniden çevirelim. İçinde çok patates olmadığı zaman, yani tıka basa dolu olmadığı zaman çevirmesi de kolay oluyor. O yüzden belki de siz de tıka basa patates doldurmazsanız böyle tavayı çevirerek pişirmek daha kolay olabilir. Şimdi biraz kısıyorum çünkü biraz hızlı pişmeye başladılar.
Evet, patatesin <laughs> olduğunu kokusundan hissediyorum. Anladım daha doğrusu. Pişmiş kokuyor. Son bir ipucu. Şu kapak nasıl bir kapak olması lazım? Kapak tavanın içine girmesi gerekiyor. Yani kenarlardan kapak taşmaması lazım. Tavanın içine oturması lazım. Böylece hava kaçırmadan patatesi o yağ ve su buharıyla pişirebilir. Ayrıca biraz şöyle bombeli bir kapak olursa, onu nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama yani düz kapak değil de birazcık bombeli bir kapak olursa daha güzel olur. Bir de cam olursa içinde görebilirsiniz ne olduğunu. Evet, patatesimiz bu şekilde pişti. Şimdi servis yapabiliriz. Altını kapatayım ocağın. Şöyle kenara koyayım. Patatesimiz yemeğe hazır. Genelde bu patatesi ben ekmek üstüne koyarak yiyorum. Altına da humus ya da avokado ezmesi olabilir. Ya da başka ezmeler sürülebilir. Acıka olabilir. Onu sürdükten sonra üstüne patatesi ekmeğin üstüne koyduğunuz zaman mis gibi bir öğlen arası ya da sabah kahvaltısı yemeği olabilir. Evet, son tahlilde böyle. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Böylece YouTube tarafından daha üst sıralarda gözükürüz. Daha çok yemek videosu yapmaya motivasyonumuz olur. Evet, bunu şimdi fotoğraflarını çekeyim. Hoşça kalın.